Merhabalar Elif öğretmenim.
Merhabalar Elif öğretmenim. Şimdi deneyimizi yapacağız.
Şimdi deneyimizi yapacağız. Şimdi öğretmenim, benim iki tane yaptığım kalem vardı. Bunu diğer videolarda başarıyla tamamladım. Şimdi bunları bilgisayarımda deneyeceğim. İlk önce bu kalemi de deneyeceğim. Buradan Pets'e gireceğim. Bunu başarıyla tamamladım. Şimdi diğer kalemimi deneyeceğim. Bunu da başarıyla tamamladım. Şimdi kardeşimi yapacağım. Bantımı alıyorum.
Ben tutayım.
Şimdi buradan da bir bantla da kürküyle yapıştıracağım.
Kötü mü?
Şimdi buradan tut Zeynep. Ben buradan alüminyumumu alacağım.
Ay yesin zaten ya abi. Sonra da suya koyacağız. Bantımız.
Şimdi böyle yapınca bantımı.